Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Boğaziçi Üniversitesi'nde, Boğaziçi Üniversitesi Kütüphanesi'nde bir mobbing olayı yaşanmıştı. Biz o olaylardan da hareketle, biraz onun da yani ilhamıyla Türkiye'deki son yıllarda çok tartışılan bu mobbing meselesi üzerine bir panel ve ardından konuya dair bir sohbet düzenleyelim istedik. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nden öğrenciler ve Eğitim Sen olarak bu etkinliği düzenliyoruz. Eğitim Sen Boğaziçi Üniversitesi İşyeri Temsilciliği olarak. Panelde 4 farklı konuşma olacak. Öncelikle Plaza Eylem Platformu'ndan arkadaşlar bize sunum yapacak. Daha sonra Toplumsal Dayanışma için Psikologlar Derneği'nden Eser abla bize bir sunum yapacak. Ve yine Boğaziçi Üniversitesi mezunlarından aynı zamanda mobbing mağduru Sabri abi söz alacak ve aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi, son olarak da Boğaziçi Üniversitesi'nden yine kütüphane çalışanlarından arkadaşlar süreci, kendi yaşadıkları deneyimi aktarmaya çalışacak. Ben hiç lafı uzatmadan onlara bırakıyorum sözü.
Merhabalar. Ben Plaza Eylem Platformu'nda hazırladığımız, yani oradaki çalışmalarımıza dayanan bir sunumu sizle paylaşacağım. Bu sunumu Tümbelsen'in İzmir'deki bir çalışması için hazırlanmıştı bu sunum. Ama hazırlayan arkadaş burada değil. Ve benden daha, hani bunu daha iyi yapabilecek arkadaşlar hepsi çalışıyorlar. <laughs> Yani bizim işte çalışma saatleri biliyorsunuz biraz uzun sürüyor ve fazla mesai de oluyor genellikle. Dolayısıyla ben biraz bu sunum üzerinden bizim platformun, PEP'in deneyimlerini size paylaşmaya ve biraz da kendi görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım. Ondan önce iki şey söylemek istiyorum. Şuraya şeyler bıraktım. Bizim deneyim paylaşımları atölyelerimiz var. Birazdan ondan bahsedeceğim. Onların örneklerini bıraktım. Belki incelemek istersiniz. Bir de kadın arkadaşlar bu Serapul direnişini belki duymuşsunuzdur. Bir havuz şeyini yapan kadınların çok yoğun çalıştığı bir fabrikada çok yoğun mobbing gibi uygulamalara maruz kaldıkları bir fabrikada işten atıldılar. Çok sayıda insan ve işte sendikalı olarak mücadele etmeye çalışıyorlar. Çadır kurdular. Onlarla dayanışma için kadın arkadaşlar bir dayanışma şeyi, kartpostalı gönderdiler. Belki onlardan da hani almak suretiyle yardımcı olmak istersiniz. Evet.
Şimdi bakalım. Oraya bakarak ben de şey yapacağım. Yani çok hazırlıklı değilim, kusura bakmayın. Şimdi bizim Plaza Eylem Platformu olarak deneyim paylaşımı atölyesi adını verdiğimiz bir çalışmalarımız var. Şimdiye kadar bu gördüğünüz başlıklarda gizlilik, endişe, performans değerlendirme, iş görüşmeleri, banka ve sigortacılar, ayrımcılık başlıklarında deneyim paylaşımı atölyeleri yaptık. Bu atölyelerde işte çalışanların bu konular, başlıklar üzerine deneyimlerini paylaştı insanlar ve onları derleyip toparladık ve ikinci bir toplantıyla onların raporlarını da çıkarttık. Orada ikisinin örnekleri var. Tabii bunlar çoğunlukla birbirini kesen konular. Konuların tercihini, yani gizlilik, endişe gibi başlıkları seçerken de yine beyaz yakalıların birlikte karar verdiler. Yani hangi konuların tartışılması gerektiğine. O açıdan bu çalışmaların, yani bu deneyim paylaşımı atölyelerinin hani iyi çalışmalar olduğunu düşünüyorum ben. Ve tümünün de birbirini kestiği ve mobbingle kesiştiği yerler var. Şimdi bu gördüğünüz slide Boğaziçi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin mobbing üzerine bir paneli ya da öyle bir çalışmasının tanıtımı. Gördüğünüz gibi sponsorları Yeni Bir İş gibi, İK şeyleri, Kagider gibi dernekler. Bu slaytı niye buraya koyduk? Yani bu şeyi, tanıtımı. Çünkü şöyle düşünüyoruz. Mobbing dediğimiz kavram hem sendikalar tarafından, hem işverenler tarafından, hem işçilerin kendisi tarafından, hem psikologlar veya uzmanlar tarafından sürekli tanımlanıyor. Bu kavram aslında liselerdeki işte çocukların birbirine yaptığı zorbalıklarla hani ortaya çıkmış bir kavram. Fakat iş yaşamındaki, günümüz iş yaşamındaki birçok uygulamayı çok iyi anlatan bir kavram haline geldi. Bu kavramın tanımlanması, nasıl tanımlanacağı işçi sınıfı açısından veya sermaye açısından bu kavramla ne yapılacağını da belirliyor. Daha doğrusu o pratik, yani bu kavramın nasıl kullanıldığı tanımını belirliyor ve o tanımda nasıl kullanılacağını belirliyor. O açıdan bizim kendi tarafımızdan bu kavramı tanımlamaya ihtiyacımız var. Yani özellikle beyaz yakalılar olarak mesela bu kavramı tanımlayıp kullanmaya iş yerlerimizde ihtiyacımız var. Bunun tespiti bizim gibi örgütlerin, yani beyaz yakalı örgütlerinin ortaya çıkışında önemli bir şey de oldu. İlk çalışmalar, işte TODAP'ın, Biçta'nın falan katıldığı ilk çalışmalar mobbing üzerineydi ve çok katılımlı hani toplantılardı.
Bu panelin, şimdi katıldığımız panelin başlığındaki parasızı bir anlamda oradan hani şey yapabiliriz, tekrar okuyabiliriz. Tabii böyle biraz şey bir şey oluyor. Ama mobbing eğitimi verilen bir şey bugün. Yöneticilere, insan kaynakları yöneticilerine parayla eğitimi verilen bir şey. Yani nasıl mücadele edileceğine ilişkin. Bizimse bu kavramı kendi açımızdan bir mücadele kavramına dönüştürmeye ihtiyacımız var. Burada en önemli şey sermaye tarafından diyeyim ben ya da işverenler tarafından, işveren tarafını temsil eden bir özne tarafından tarif edildiği haliyle diğer tarifleri arasında tabii çok fazla kesişim noktası var ve ama ayrım noktaları da var. Bu kesişim noktalarından en önemlisi herhalde şu gördüğünüz slaytta şey yapıyor. Bu bir sendikanın hazırladığı bir çalışma, mobbingi tarif eden bir çalışma ve mobbingcileri tarif ediyor. Yani mobbingçiler demek ne demek? Bir tipoloji olarak, yani şu demek, mobbingi yapanlar belli bir karaktere ya da belli bir özelliğe sahip ve o özellik dolayısıyla mobbing uyguluyorlar. Mesela orada neler var? Narsist mobbingçiler, iki yüzlü yılan mobbingçiler, işte hayal kırıklığına uğramış mobbingçiler, acayip bir kişi. Yani bu acayip kişi ve bu tarafta da işte kendi hasta kişiliklerini saklamak amacıyla, yani daha doğrusu şöyle oluyor, bireysel motivasyonlarını, mobbingin bireysel motivasyonlarını ortaya çıkarmaya, onların üzerine eğilmeye çalışıyor bu çalışmalar çoğunlukla. Fakat mobbingin, yani mobbingçinin diyeyim ya da zorba kişinin mesela bu zorbalığı yapmasını sağlayan koşulların üzerine örten bir yaklaşım bu. Yani bir insan iyi bir insan olabilir özünde veya kötü bir insan olabilir. Ama bu mobbing dediğimiz şeyi ortaya çıkaran koşulları görmezsek yani onunla mücadele edemeyiz. Yani şey diyebiliriz, bizim derdimiz Darth Vader değil de imparatorluk olmak zorunda. Yani o kötüyü ortaya çıkaran yüzeyi deşmek durumundayız eğer şey yapıyorsak. O yüzey de kendini aslında çok gizlemiyor. Mesela burada işin yoğunlaşması ve yönetim araçlarının artırılması, kuvvetlendirilmesi başlıkları sıralanmış. Şimdi iş çok yoğunlaşıyor ve çok hızlanıyor. Hani bir parçası hızlandığında birbirine bağlı bir çarklar sistemi gibi bütün sistem hızlanıyor. Yani birinin İşini hızlı yapması bütün işlerin, herkesin işini hızlı yapmasını gerektiriyor. Ve iş yönetimi de bunu sağlamaya çalışıyor. Ayrıca yönetim araçları da çok kuvvetli. Buradaki aksaklıkları veya hız düşmelerini kontrol edecek çok çeşitli araçlarımız var bugün. Hem performans yönetimi denen işte tekniklerle hem de işte kameralar ve aslında insanların kendi aralarındaki ilişkileri düzenleyen çalışmalarla ve hepsi de bir karlılık motivasyonuyla şey yapıyor, hareket ediyor. Burada dikkatimizi çeken iki nokta var. Bir tanesi bir çarkın yükselmesi ya da hızlanması bütün çarkları birden hızlandırıyor. Ama tersi geçerli değil. Yani bir çarkın yavaşlaması sistemi yavaşlatacak bir güce sahip değil. Aksine o çarkı işlevsiz kılıyor ve o çarkı kırıyor. Yani eğer siz çok hızlı bir sistemin içindeyseniz, ben durayım şurada biraz yavaşlayayım derseniz bu sakatlıklarla veya mobbingle karşılığını buluyor. Siz o sistem hızlandıkça sizin de çalışan olarak hızlanmanız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi de her çark yine de bir bütün olarak tanınmıyor. Yani çarklar birbirine benzemiyor. Her biri kendi başına tanınıyor. Yani şöyle diyelim, yönetici her bir çarkı ayrı ayrı yönetmek ve hızlandırmakla uğraşacak teknolojiye sahip bugün. Ve buna karakter mesela burada çok önemli bir şeye dönüşüyor. Mesela siz bir iş için uygun bir karakter misiniz? Buna bakılıyor. Bu ne demek? Agresif bir kişiliğiniz varsa işte satışta yer alıyorsunuz. Mülayim bir kişiliğiniz varsa muhasebede yer alıyorsunuz. Ama tabii yani ne biz böyle hani sabit olabiliyoruz, ne de onu sürdürmek zorunda da hani hissetmeyebiliriz ama o durumda da işte kendi iş olanaklarımızla kendi karakterimizi eşleştirmek yine bizim üzerimize düşüyor. Temelde mobbingi mümkün kılan mekanizmayı bu iki hani metafor üzerinden anlamak mümkün. Tabii bu çok hani basitleştirilmiş, kabaca bir şey. Şu kenarda gördüğünüz de bizim o bir eskiden, yani çok eski değil tabii, BlackBerry'ler çok hani önemli bir araçtı. Şöyle iş dışında da sizin çalışmanızı sağlayan, işe sizi hani zincirleyen bir şeydi. Orada da işte çalma BlackBerry çalma, artık tatilinden çalma, işte onun versiyonları vardı. Bütün hayatınızı kaplayan, sizi sürekli iş üzerinden harekete geçiren ve sadece pratik olarak ya da fiziksel olarak hayatınızı kaplamakla kalmayıp kişiliğinizi de Sisteme yani dahil eden, yani dikkate alan diyeyim, bir mekanizmanın içindesiniz. Yani bu mekanik bir şey değil. Kişiliği özellikle vurguluyorum. Bu sizin dahil olmanız, yani sizin bir parçası olmanız, katkıda bulunmanız gereken bir makina. Ve bu yüzden yani bizim en azından şeyimiz, vardığımız sonuç, mobbingi mümkün kılan şeyin bu olduğu. Burada bir de yalnızlaşma şeyi var. Rekabet ve gizlilik işte bizim şeylerdeki, çalışmalardaki ortaya çıkan başlıklar.
Pardon, bir şey sorayım. Az önce bir şey söyledim, onu biraz açar mısınız?
Buyurun.
Az önce bir şey söylediniz ya. Hani rekabet, üretimle ilgili bir şey. Onu biraz açar mısınız yani?
Şey mi? Bu çarklarla ilgili şey mi?
Şartlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela siz muhasebedesiniz. Bir başkası satışta, bir başkası daha üretime yönelik.
Alt kademeden bahsedin. Üretimden bahsedin.
Evet, üretim işte.
Evet.
Üretimde iş bölümü var. Ve o iş bölümü birbirine o kadar hani bağlı ki bir yerde siz satışı arttırırsanız üretimin de artması gerekiyor.
Peki o üretimde sen üretimi yapıyorsun da sen şeyini alamıyorsun ki karşılığını.
Veya
Çünkü şöyle bir şey var. Ben size söyleyeyim. Mobilde bakın ben çalıştım. Ben belediye sandım. Bu ferde bunu özellikle kendim çok yaşadım. Çünkü orada çalışanlar kendi önce bilgilendirilecek.
Tabii onlara geleceğiz.
Haklarını savunacak. Mobile kar. Mobil dediğim benim anladığım kadar mobil üst kademedeki baskı, doğru mu?
Yok değil.
Ya patronlarla ilgili bir şey değil mi mobil?
Şimdi bir dakika. Ben bu sunumu bitireyim.
Baskı değil mi? Haksızlık değil mi?
Baskı tabii ki de.
Ama baskıyı kim yapıyor? Üst kademe yapıyor. Ne yapıyor senden bir
Birbirimize de yapıyoruz. Sadece üst kademede olmuyor. Ama ben bu sunumu bitireyim.
işte işçi
Sonunda bir forum olacak. Orada bu tartışmaları çok rahat yapabileceğiz. Yani bu sunumu hani bitireyim ben, tamamlayayım. Üstüne tartışalım, olur mu?
olur.
O ön tarafı anladınız ama değil mi? O şey meselesini.
Tamam hepsini.
Yani böyle bir çalışma sistemi mobbingi mümkün kılıyor. Kötü insanlar mobbing yapmıyor. Yani insanlar kötü olduğundan mobbing yapmıyor. Mobbingi mümkün kılan bir çalışma sistemi var ve ondan da yararlanan insanlar var. Hani esas meselemiz bizim bu şey. Bu yalnızlaşma meselesini kısaca anlatayım. Şimdi burada bir bireyselleşme var ama hapis gibi düşünmeyin bunu. Ya da tek başımıza kalıyoruz, izole oluyoruz. Sadece bilgisayar ve ben gibi düşünmeyin çalışma esnasında. Yani örneklerim tabii genellikle yani beyaz yakalı şeyi üzerinden olacak ama siz uyarlayabilirsiniz başka şeylere de. Bu sizin çalışma arkadaşlarınızla veya toplumla kurduğunuz ilişkinin iş üzerinden yeniden tanımlanmasını gerektiren bir şey. Yani şu, rekabet İki kişinin arasında bir ilişkiye dönüşüyor. Yani benim arkadaşımla ilişkimi iş ilişkisi nasıl olacağını karar veriyor ya da belirliyor. Nasıl belirliyor? Mesela gizlilik dediğimiz şey başlıkta. Maaşlarımızı birbirimize söylememiz yasak. Yasaklanıyor. Bunun şöyle bir işlevi var. O benim arkadaşım ama ben ona maaşımı söyleyemem. İş çalışma arkadaşım. Belki çok yakın arkadaşız. Bütün sırlarımızı paylaşıyoruz. Ama bu sırrı sadece patronla paylaşabiliyorum. Dolayısıyla patrondan dolayımlanmayan ya da işletmeden dolayımlanmayan bir ilişki kurulmasına aramızda izin verilmiyor. Bu ilişki sürekli hem etik bazı kodlarla hem rekabet ilkeleriyle yani belirleniyor. İşte orada ne demiş mesela? Sakın maaşını ve performans sonuçlarını başkalarıyla paylaşma. Her şeyi bana anlat ama bana soru da sorma. Bu patronun ağzından. Dolayısıyla herkesi teker teker her çarkı diğeriyle ilişkisiz patrona bağlayan ve patronun insanlar arasındaki ilişkilerini düzenleme